Merhaba arkadaşlar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Bizler de iyi, şükürler olsun. İyisiniz inşallah. Bugün sizlerle beraber poğaça yapacağım ben. Malzememi hazırladım. Bir bardak ılık su, bir bardak ılık süt. Bismillah. Malzememi koyarak başlayalım işe. Bir bardak da çay bardağıyla sıvı yağ. Yumurta akım var. Önce mayamla şekerimi ben eriteceğim. Bir pakette yaş mayam var burada. Kuru maya değil, yaş maya. Bunları eritip ön mayalama yapacağım arkadaşlar. Suyumuna sütümü koydum. Mayamla sütümü, suyumu koydum. Eritip ondan sonra bu malzemeyi koyacağım. Mayam eridi arkadaşlar. Burada 3 yemek kaşığı şekerim var. 3 yemek kaşığı koydum şekeri. Burada 4 bardak unum var. Bir bardak da yanıma aldım. Aldığı kadar koyacağım onu. Bu şekilde bir ön mayalama yapıyorum. Böyle yaptığın zaman daha güzel oluyor. Böyle bir 10 dakika bekletip sonra mayalayacağım. Bu şekilde kabarması lazım arkadaşlar mayamızın. Sıvı yağ ekliyoruz. Bir çay bardağı. Yumurta akımız var. Sarısını üzeri için ayırdım. Yumurta akını ekliyorum. Burada 4 bardak unum var.
Bu şekilde köpürmesi lazım. Köpük köpük olursa maya güzel geliyor. Güzel kabarıyor. 4 bardak unumu ekledim. Undan una da fark edebiliyor arkadaşlar. Bu 5. bardağı ekledim. 6. bardak unumuzu da ekledik. Tuzumu koyayım. Bir tatlı kaşığı da tuz var burada. Kaşığımı çıkartıp şimdi elimle. 7. bardak unu şöyle kontrollü bir şekilde ekleyerek hamurumuzu yumuralım arkadaşlar. 7. bardağın tamamını ekliyorum. Yumuşak bir hamur olacak. 7 bardak un kullandım arkadaşlar. Kontrollü bir şekilde kullanacağız onu. Böyle elden ayrılabilen bir hamur olacak. Kapatıp mayalansın.
Hamurumuzun mayası geldi arkadaşlar. Bu şekilde ele yapışan bir hamur olacak. Çok katı olduğu zaman böyle bir havasını alalım. Maya kokusu olmasın. Hamurumuzdan bezeler alıp böyle bezelerimi ayırdım arkadaşlar. Yaptım. 19 tane bezem çıktı benim. Yarısını peynirli, yarısını peynirsiz yapacağım. Katlama şeklinde bu şekilde yapıyoruz. Tepsime koyuyorum. Güzel bir hamur olmuş ki lastik gibi açılıyor.
Hepsini bu şekilde katlayarak koyacağız arkadaşlar. Poğaçalarımızı hazırladık arkadaşlar. Bir yumurta sarım var. Bir kaşık süt koyun. Yemek kaşığına. Akın içine koymuştum. Ön mayalandırma yaparsanız daha güzel oluyor. Tez geliyor mayası. Denedim ben. Ön mayalandırma yaptığım zaman daha güzel sonuç alıyorum. Bir 10 dakika sütle suyu karıştırıp mayayla üçü birlikte şekerini de koyuyorum. Gösterdim, videoda var zaten. Bu şekilde yaparsanız daha güzel sonuç alırsınız. Bir tepsisini peynirli, bir tepsisini peynirsiz yapacağım. Susamı da kavrulmuş kavrulmamış susamım var. Şöyle güzel bir desen vererek videomu uzun tutmayayım diye.
Bu şekilde hepsini susamını dökeceğim arkadaşlar. Şöyle kalan yumurtama az pekmez ekleyeyim. Suyla karıştırdım arkadaşlar. Önce yumurtayla pekmez karışımını sürüyoruz arkadaşlar. Şöyle susama. Simit poğaça yapıyoruz. Bu şekilde hepsini yapacağız arkadaşlar. Susam poğaça bu da arkadaşlar. Onu üzerine ektim. Onu her tarafına buladım. Simit poğaça olmuş oluyor. Bir tepsisini öyle yaptım. Peynirli onu. Bunu da bitirdim. Fırına vereyim arkadaşlar. 180 derecede kendi fırınınıza göre ayarlarsınız kendiniz. Arkadaşlar poğaçalarımız pişti. Dokusuna bakacağız. Sıcak mı? Ben bir tanesini tabağa aldım şöyle. O kadar güzel ki kabarmış. İç harcını farklı farklı kullanabiliriz. Çikolatalı yapabiliriz. Çocuklarımız sevmesi için. Ispanaklı, peyniri maydanozlu, patatesli, kıymalı hepsinden olur. Kabarmasını görüyorsunuz. Ben sade peynirli yaptım. Köy peynirim vardı. Bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. O kadar kabarmış ki birbirine girmiş. Güzel olmuş. Simit poğaçalarımız da pişti arkadaşlar. Bunları da böyle yapmıştım.
Güzel olmuş hamuru da. Kabarması da güzel. Sıcak arkadaşlar. Böylelikle bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Abone olup beğeni yapmayı, yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Abone olmak ücretsiz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.